Bu kıyıdaki kırsal bölge görünümü tamamıyla kayboldu. Eski ağaçları, çınarları hatırlayanlar var mı bilmiyorum. Çok o kadar yaşlı olmaya lüzum yok. Yani 60 yaşındaki insanların bile tanıması lazım ama kaybolmuş durumdadır. Daha zor durumda olan belediyeler var. Bizzat Pendik'in kendisi ve daha ilerideki noktalar içerilere doğru uzanıyorlar. Benim zamanımda istasyondan biraz öteye gitmek Kozyatağı. Kozyatağı çok çok gayrimeskun bir meskun alandır. Yani çok az kişi oturur, daha çok bostanlar vardı. Bugün halbuki İstanbul'un çok <laughs> gökdelenlerle dolu bir semti halinde. Tabii buranın en büyük problemi sosyal hayatta hiç şüphesiz ki insanların yaşam biçimidir. Bu sıkışık ortamda insanlar eski Kartal'daki, eski Suadiye'deki, eski Bostancı'daki ve Maltepe'deki gibi yaşayamaz. Yani artık burası Ankara'nın bir sayfiye yeri olmaktan çoktan çıkmıştır. Kim gelecek buraya? Deli mi yani yaz geçirmek için? Denize ulaşmak bir mesele bir kere ve deniz diye bir şey yok insanların hayatında. Yani eski Kartallılar, eski Kadıköylüler yüzmeyi kapının önünde öğrenirdi. Bugün burada denize giren varsa helal olsun ona yani. Demek ki kösele gibi vücudu var, hiç hastalık yakalamıyor. Bu çok ilginç bir şey. Burada bütün mesele iktisadi hayatın yanında, gelişen iktisadi hayatın yanında kültürel hayatı korumak. İnşaat son derece zorunlu olarak göğe doğru çıktı. Bütün mühim mesele bu inşaatın kalitesi. Bir şeyi açıkça söylemek lazım. Gelip gittikçe görüyorum, etraftan soruşturuyorum tabii. Kendim de kiracı olduğum için İstanbul'da evleri sonra sonra baka baka bir hal oldum ve ister istemez ihtisas edindim. İnşaatın kalitesi bakımından, niteliği bakımından Kartal kötü bölgelerden değil. Bunu biliyorsunuz hepiniz. Yani yeni düzen teknikler uygulanabiliyor, eskiler değişebiliyor. Son 20 yılda geliştiği için de o kadar şeyler değil. Yani evlerin büyük kısmı galiba deprem yönetmeliklerinin dışında değil ama gene problemli. Bu yakada asıl problem kültürdür.
Burada kalan gençler, burada yetişmek zorunda olanlar, oturanlar ne yapacak, edecek de tiyatro görecek, kitap okuyacak, kitapçı gezecek vesaire gibi sorular kalıyor. Bunları bilmeyenler biraz vehamet atfederek düşünüyor. Yani çok dehşetle düşünüyor. Halbuki içinde kaldığınız zaman Kadıköy iskelesinden başlayarak bu tarafa doğru o kadar kötümser olmanıza lüzum yok. Yani İstanbul'un en sorunlu bölgesi değil. İstanbul'da 250 kadar tiyatro olduğunu duyduk. Haldun Dormen Bey de tasdik etti o çünkü çok ilgilenir amatör tiyatrolara varana kadar herkesle. 250 kadar olduğunu söyledi. Bunların çok önemli bir kısmı merdiven altı diyorlar ama yani salonları olmayan, buldukları salonda kendinden evvel bulanlarla paylaşma durumunda çalışan truplar. Türkiye kültürel reprodüksiyon bakımından, reprodüksiyon burada yeniden üretim biliyorsunuz. Yeniden üretim demek adı üzerinde çöpün plastiğe çevrilmesi demek değil. İnsanın kendinden daha mükemmel insan yetiştirmesi. Bir kuşağın kendinden daha mükemmel veya hiç değilse kendi kalitesini muhafaza edecek bir kuşağı yaratması demek. Bu o kadar kolay bir iş değil. Ve herkesin böyle alıştığı gibi evim Avrupa bunu çok iyi yapıyor falan, Amerika falan. Hiç de öyle değil. Hiç de öyle değil. Yani dünyanın dibi değişmiş vaziyette. Benim gençliğimdeki Viyana'yı bugünkü Viyana'da zor bulursunuz. Yani bir takım bakımlardan böyledir. Benim gençliğimde Viyana'nın devlet tiyatrolarında, yani büyük tiyatrolarında